İstanbul gece hayatı bozuldu mu?
İstanbul gece hayatı bozuldu mu? Çok güzel bir soru. Hayır, İstanbul gece hayatı bozulmadı aslında. Hep bir önceki jenerasyon bizim zamanımızda daha güzeldi der. Sadece aynı New York ve Londra'da aynı şeyler oldu. O zaman da çok büyük gece kulüpleri vardı büyük metropollerde. Bizde de vardı Reina, Sortie, Angelik gibi böyle yüzlerce insanın, binlerce insanın dans ettiği mekanlar. Ama ben mesela bu hafta şöyle bir baktım. Mesela 3 gün 3 gece süren bir parti var. Sahilde Çubuklu 29'da düzenlenecek bu hafta sonu. Bir arkadaşımın doğum günü partisi var. Mekanlar yüzlerce insanı ağırlamaktansa bar next door kafası. Yani evimin yanındaki bar. Bir uğrayalım, bir şey içelim, bir yemek yiyelim. Ama daha çok mahalle barları, mahalle kahveleri, mahalle restoranları oluşmaya başladı. Aslında sayısı çok arttı. Yani öyle bir algı sorunu var. Şu an Türkiye'de dünyadaki birçok popüler restoranın şubesi mevcut. Hani bozuldu değil. Ve aslında o zaman da çok turist geliyordu. Şimdi de turist geliyor. Yani Türkiye'yi ben şöyle görüyorum. Evet, burada yaşıyorum ama ben dünya insanıyım. Evet, ekmeğimi buradan kazanıyorum ama dünya insanı olmaya çalışıyorum. Dünyanın her insanına kucak açmaya çalışıyorum. Evet, bazen sen de istemediğin bir insan profiline denk geliyorsun ama bunu ırk olarak görmemek lazım. Türk olup da canımızı acıtan, bizi üzen, niyeti kötü milyonlarca insan var. Belki de kimine göre ben kötüyüm. Ben fazlayım bu topraklara. Bilemezsin ki.
Gece hayatının raconu nedir?
Gece hayatının raconu, dikkatli olmak lazım gece hayatında. Bir kere çok karakter değiştirmemek lazım. Alkollü ortamlar, hani böyle Ahmet gelip Mehmet çıkabiliyorsun. Ayşe gelip Fatma çıkabiliyorsun. Kendi inandığın bir persona giyip o inandığın insanı gece hayatında lanse ediyorsun. Dediğimiz gibi alkol şişede durduğu gibi durmuyor ve insanların karakter değişimi olabiliyor. Onun için yine empati yeteneğini çok kullanman lazım. Bir kere iyi hizmet vermek çok önemli. Çünkü herkes bir şey kutlamak için çıkıyor ve o gece herkes çok değerli. Yani özellikle cebine bir para koyduysa ve o gece bir doğum günü var. Sonuçta keyfi kimse durup dururken çıkmıyor. O özel gecesini özel kılmalısın. Eğer onu sen sıradan hissettirirsen o aldığı, yediği yemek veya içtiği kokteylin dışında sen onu özel hissettirmelisin. Benim adıma hizmet veren tarafta veya davetler yapan tarafta her misafirim çok özel olmak zorunda. Sen de benim davetlerime geliyorsan o gün seni de prenses gibi hissettirmeliyim. Gelen müşteri kitlesinin ne olduğunun önemi yok. O parayı veriyorsa o hizmeti iyi almak durumunda. Hizmet sektörünün en önemli kuralı bu.
Senin gece hayatında karşılaştığın en acayip olay neydi?
Yani gece hayatında çok şeye şahit oluyorsun. Her zaman üç maymun oynamak zorundasın. Şimdi aslında şöyle, sosyal medya öncesi daha çok sırlara vakıf oluyordu. Sosyal medyadan sonra zaten gizemi olan bir durum varsa çok görünür yerlerde olmuyor. Yani kimse atıyorum evdeyim deyip sokağa çıkıyorsa görünür bir yere gitmek istemiyor. Ya da mutsuzum, canım sıkkın diyorsa kahkaha atmak istemiyor dışarıda. Onun için sosyal medyada her an bir şeylerin ortaya çıkma durumu olduğu için hiçbir şey gizli kalmıyor bu devirde. Ondan dolayı Benim çok şahit olduğum şeyler var. Tabii ki bunların arasında ne var? Mesela kendini farklı bir karakterde, yurt dışında mesela şeye çok denk geliyordum. Mesela söylediği bir meslek grubu var, işi var, hayatı var. Ama o kadar farklı hani bir profil çiziyor ki aslında o değil. Olmak istediği insanı anlatıyor. Sonra şans eseri öyle bir yerde öğreniyorsun ki yani aa bu insan bu değilmiş ki. Yani olmak istediği insanı anlatmış. Oyunculuk gibi bir şey. Ben mesela onu söylüyorum. Hani oyuncular oyunculuk icra ediyor ya. Benim sahnem sosyal ortamlarım ve gerçekten inanılmaz farklı insan tiplerine denk geliyorsun. Çok farklı ve çok şaşırtıcı. Hepsi kendi içine çok şaşırtıcı. Ben Ahmet'im diyor. Ahmet değil belki. Dişçiyim diyor. Dişçi hiç değil yani. Anlatabiliyor muyum? Hani o gün o olmak istemiş.
Gece hayatında şahit olduğun bir skandal karşısında tutumun ne oluyor?
Skandal nasıl bir şey yaşadım? Ya tabii ki mesela gece hayatında çok kavgalar çıkar. Zaten magazinde okursunuz. Silahla çıkabiliyorlar insanlar dışarı, kavga çıkabiliyor. Çok mutsuz bir anında ya da kız arkadaşıyla ilgili bir kıskançlık krizi yaşanabiliyor. Benim olduğum mekanlarda <laughs> öyle bir şey olduğu zaman ilk kaçan ben olabiliyorum <laughs> bazen. Tabii gençlik yıllarımda, bunlar biraz da 20'li yaşlarımda. Şimdi tabii ki işletmeciliğe de ara verdiğim için tabii para da el değiştirdi. Yani eskiden gezen insanların kitlesi ve çok farklıydı. Onlar tabii yaş aldı. Eğlence anlayışları değişti. Şimdi benim mesela düşünüyorum yeni bir jenerasyon artık 2000'liler geziyor. Yani hani eski usul mesela tartışma biçimi daha farklı olabilir. Şimdi yeni paraya da yeni para sahibi insanların lüks segmentten bahsediyorum. Tutumları farklı olabiliyor. Çünkü çok uzun yıllar 20 yıl boyunca hep aynı ailelerin çocukları İstanbul'daki belli popüler mekanlara gidiyordu. Ya eşi, dostu, akrabası hep tanıdıktı aslında. Hep çıktığımızda hep aynı insanları görürdük ya. Hani öyle bir şey var. Yine aynı insanları gördük, bir eve gidelim derdik. Hani niye çıkıyoruz ki ya? Yine Ahmet aynı locada, Ayşe yine barın kenarında diyordun. Şimdi tabii değişti. Birçok şey değiştiği gibi. Instagram'da da şöyle şeyler var. Görüyorsunuz old money, new money falan böyle challenge'lar var. New money'nin de farklı bir eğlence tarzı var. Bununla beraber çok değişti tabii ki. Krizler de. Yani benim zamanımda kavga çıktı, ben korkarak kendimi mesela bir yere kapatabiliyordum. Çünkü o an orada olmak istemiyordum. Ya çünkü savunmasız kalabilirim. Kavga kıyamet çok oluyordu. Şimdi gece hayatında o kadar oluyor mu bilmiyorum. Ama bazı şeylere şahit olup da hep kendim şey yapmışlığım var. Mert kaç buradan. Şahit olma. Senin telefonun çalmasın sabah. Yani benim telefonum çalmasın. Kimse hiç iki taraflı daran kötü olmasın. Onun için hep orta yoldan tık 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 kaçıyordum.